Sıra 14 olacak. Aslında iki de yok. Bir sürü lazım daha yok. Kimlik var mı? Var. Bir yok. O zaman şey yapalım? Tarih olacak. Tarih olacak. Tarih olacak. Tarih olacak. olacak. Tarih olacak. Tarih olacak. Tarih olacak. Tarih olacak. Tarih

Eyvah, e, kalk şimdi. Zaten kesiyorlar diyor. <laughs> şey, şimdi <laughs> daha <ya. Söyle, gülüyor> hemen atma zarfı. hemen Beraber şurası. Çekim daha iyi bu Daha iyi Şöyle. beraber alın. Yapayım. Bir tane siz alın hani. Ver onu. Atma. Boşları falan atma. Atar gibi yapsın. Ondan sonra Şöyle geçin şey efendim. Bu zaman atalım biz. Beraber atalım. sen, sen de atıyormuş gibi. Ha, aynen. Bugün iki heyecanı bir arada yaşıyorsunuz. Duygularınızı alabilir miyiz? olacak ya. Değişmiş. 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 Başkan seçiminde. Hayırlı hem bizim başımızdan hem de başkanlar. Tekrar eyvallah. Adı bu. Tamam. Evet, Allah mı? Şey Yol tamam, Bir şeyimizme şey Evet, Yine ama da Yok yok görme parayı görmesin de parayı. Parayı görme. Yol bağı yol Ondan sonra şu kadar kadar da seçim sandık başında. Alkış yapalım, alkış yapalım. Hallo! don't